Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle diyabetik kardiyomiyopati yani şeker hastalığına bağlı kalp kası bozukluklarından bahsedeceğim. Her şeyden önce kalp anjiyografisi yapılanlarda ya da koroner BT anjiyografi dediğimiz sanal anjiyo yapıldığında gerek koroner anjiyografi gerek sanal anjiyoda kalp damarlarınız normal çıktığında kalbim normalmiş demeye hakkımız yok. Tabii ki normal çıkması kalp damarlarının güzel bir şey ama kalp sadece damarlardan ibaret değildir. Bu kalbiniz, damarlarınız normal bile olsa bu kalbin bir kası var, kapakları var, ritim bozuklukları var, aort var, elektrik sistemi var. Yani bunlardaki herhangi bir bozukluk da aynı kalp damar tıkanıklığı kadar kalbi yorabilir, hayati tehlike oluşturabilir. Bu nedenle kalp damarları, kalp sadece damarlardan ibaret değildir. Kalbimize bir anjiyo yaptırdığımızda ya da koroner BT anjiyo, sanal anjiyo yaptırdığımızda normal çıkınca benim kalbim normal deyip rahat davranamayız. Bu nedenle en güzel örnek diyabetik kardiyomiyopati yani şeker hastalarında kalp kası bozukluğu. Nedir bu? Düşünün, şeker hastalarında kalp damar tıkanıklığı, kalp krizi aslında sık olur. Fakat bazı şeker hastaları var ki anjiyoda kalp damarları normaldir. Ama buna rağmen kalp yetersizliği belirtileri ve ritim bozukluğu olabilir. İşte diyabetin yani şeker hastalığının damarlarınız normal de olsa farklı mekanizmalarla ister insülin direnci ister insülin eksikliği ya da obezite ya da farklı mekanizmalarla kalp kası hücrelerini şeker hastalığında daha fazla bozulma görüyoruz. Ve kalp kası hücreleri hasar görüyor. Hasar gören yerlerde maalesef fibrozis dediğimiz çimento, betonsu bir yapı ortaya çıkıyor. Buna bağlı olarak da kalp gibi günde 100.000 kere ortalama gevşeyip kasılan esnek yani lastik gibi bir organın gevşeme özelliği bozuluyor. Bu nedenle diyabetik kalp hastalıklarında damarlarınız normal de olsa kalp kasında bozulma, buna bağlı kalp yetersizliği ortaya çıkabilir. Ve belirtiler de nefes darlığında artış, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk olabilir. Aynı zamanda diyabetik kalp hastalıklarında yani diyabetik kardiyomiyopatide ritim bozukluğu, örneğin atrial fibrilasyon daha sık görülür. Ventriküler aritmi daha sık görülebilir. Bunlar da kalbin performansını ayrıca bozacaktır. Bu nedenle şeker hastalığınız varsa lütfen şekerinizi iyi regüle edin. Tedavinizi doğru olalım. Şekerimizi düzgün tutmaya çalışalım. Spor, diyet ve doğru şeker ilaçları, antidiyabetikleri kullanalım.
Ve mutlaka koroner BT anjiyo ya da koroner anjiyografide damarlarımız normal bile çıksa kalp kasının kontrolü için aralıklı olarak gerekirse kardiyoloğa gitmeli, EKG ve eko çektirmeli. Hatta yıllar süren bir diyabetiniz varsa bazı durumlarda kardiyak MR yapılarak kalp kasında diyabetik kardiyomiyopati yani fibrozis, kalınlaşma, yağlanma artışı var mı bakılması iyi olur. Çünkü şekerin düşürülmesi, normale getirilmesi dışında verilecek bazı tedavilerle ileriki yıllarda kalp yetersizliği, ritim bozukluğu, felç gibi durumların oluşması önlenmiş olur. Bu nedenle şekerin tedavisi çok çok önemlidir. Sağlıklı Yaşa programının sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere.